Merhaba benim canım diyet askerlerim, ben diyetisyen Esra Işıkdemir. Sizlerle YouTube kanalımda nasıl daha sağlıklı, nasıl daha fit bir vücuda sahip olursunuz? İşte bunlar hakkında konuşuyoruz. Bu haftaki konumuz ise kaçamak yapmanın diyete etkisi. Evet, diyet süreci aslında bazı besinlerden kendinizi uzak tutmanız gereken bir süreç. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Her şey yasaklı, hiçbir şey yiyemezsiniz anlamına gelmiyor. Birlikte çalıştığınız diyetisyen muhakkak sizin çok sevdiğiniz şeyleri diyetinize minik minik eklemeye çalışıyordur diye tahmin ediyorum. Ama kendi danışanlarımda da çok sık gördüğüm bir olay var. Her ne kadar biz beslenme uzmanları diyetlerinize sizin istediğiniz şeyleri yazsak da ya da belli bir porsiyonlamayla size sunsak da yasak yasaktır deyip ve yasak olan şeyin daha cazip gelmesinden kaynaklı farklı besinlere yönelim söz konusu olabiliyor. Şimdi diyet boyunca neler aslında yasak? Gerçekten bir yasak var mı? Hani bir çikolata yasağı değil belki ya da canım tatlı çekiyor hiç tatlı yemeyecek miyim tarzı bir yasak değil ama işte kızartmalar yasak olabiliyor, asitli içecekler yasak olabiliyor. Bazı haftalara özel bazı besinler yasak olabiliyor. Eğer ki bir detoks programı uyguladıysanız ya da karbonhidrat sayımıyla bir diyet programı yapıyorsanız yine yasaklı bazı öğünleriniz olabiliyor. Şimdi diyette tüm bu diyet serüveni boyunca en ufak bir yasak yaptığımız an ya da kaçamak olarak adlandırdığımız bu diyet programınıza yazmayan şeyleri yediğiniz zaman psikolojik olarak diyeti tamamen bozduğunuzu düşünerek diğer günlerde de bozmaya devam edebiliyorsunuz. Ya da kendinize bir serbest gün tanıyarak, hani o serbest günü bekleyerek o gün geldiğinde tamamıyla diyete aykırı olan şeylere yönelebiliyorsunuz. Kızartmalar gibi az önce bahsettiğim. Peki şimdi bu kaçamakları yaptık. Hadi oldu bitti, bir kere yaşandı. Yediniz ya da içtiniz her neyse. Bir kaçamak söz konusu. Belki sabahtan akşama kadar o günü devam ettirdiniz ya da tek bir öğünde yediniz. Kesinlikle ve kesinlikle yaptığınız kaçamaktan dolayı kendinize ağır cezalar vermeyin ya da diyeti bırakmaya kalkmayın. Bir kere oldu, siz yine yolunuza devam etmek durumundasınız. Genelde diyeti bırakanların %90'ı yaptığı kaçamaktan sonra ya ben nasılsa kaçamak yaptım, ben artık diyeti yapamıyorum mantığıyla diyet programlarını tamamen bırakmak oluyor. Şimdi muhakkak birçoğumuzun diyet programı uygularken serbest gün ya da serbest öğünleri oluyor. Hani Bu uzun bir süreç. Diyeti böyle sadece diyet olarak görmemek lazım. Sağlıklı beslenme olarak görmek lazım diyoruz sürekli ama şöyle olabiliyor, işte bir ay boyunca diyet yapmak, 2 ay boyunca diyet yapmak gibi. Bu süre zarfında da belli başlı günlerde, belki özel günlerde ya da işte pazar kahvaltısı gibi, ben kendi danışanlarıma genelde pazar kahvaltılarını serbest bırakıyorum. Belli günlerde kendimize serbestlik tanıyabiliyoruz. İşte kahvaltı serbestliği ya da öğle yemeği serbestliği gibi. Bütün bir hafta diyetinizi yaptınız. Ve tek bir öğün kendinizi ödüllendirmek istiyorsunuz, serbest bırakmak istiyorsunuz, kaçamak yapmak istiyorsunuz diyelim. Yapın. Ve lütfen işte ben öğle yemeğinde oturdum bir büyük pizza yedim diye 5 saat koştum gibi bir geri dönüş, bir cezalandırma sistemine girmeyin. Oldu bitti. Muhakkak birlikte çalıştığınız bir beslenme uzmanı varsa eğer kendisine danışın böyle bir durumda bulundum diye. Ya da genelde alkol kaçamakları yap. Benim danışanlarım genelde alkol kaçamağı yapıyorlar. Alkol sonrası için ya da çok yağlı şeyler yendiyse ya da bir güne falan gittiyseniz, bir doğum günü partisine gittiyseniz gibi durumlarda kurtarma diyet programları veriyoruz. Nedir bu diyet programları? Detoks içeren diyet programları aslında. Detoks dediğime de böyle takılmayın. Hani şu demek değil, hiçbir şey yenilip içilmiyor anlamına gelmiyor. Tamamen vücudu temizlemek amaçlı yediğiniz, yaptığınız kaçamağın yağ miktarını ve karbonhidrat miktarını vücudunuza dengelemek amaçlı yaptığımız bir program. Karaciğer temizliği gibi düşünebilirsiniz. Detoksun olayı da bu zaten. Vücuttaki karaciğer temizliğini sağlamak. Detoksifikasyondan geliyor. Vücudu tamamen temizlemek, arındırmak anlamına gelen bir süreç. Neler yapabilirsiniz bu detoks programlarında? Yaptığınız kaçamağın etkisinin hemen vücuttan çıkmasını istiyorsanız ve özellikle yaptığınız kaçamak bir alkol kaçamağıysa vitaminlerden zengin bir detoks programı uygulamak durumundasınız. C ve B vitamini vücudunuzu tamamıyla temizleyecektir. Kendi ofisimde uyguladığım detoks programlarını ben genellikle sabah içeceği, yani sabahları hazırlanan bir içecek ve akşam yemeklerinde herhangi bir detoks çorbası ya da herhangi bir detoks içeceği şeklinde yapıyorum. Daha önceki bir YouTube videomda da bir detoks çorbası tarifi vermiştim. Eğer ki çorba tarifini öğrenmek istiyorsanız muhakkak şöyle bir yerde olacak. Tıklayın bunu ve harika bir detoks çorbası tarifine ulaşın. Şimdi aslında kaçamak yapma ile ilgili hangi günler kişiler daha çok kaçamak yapıyorlar diye baktığımızda bunlar genelde hafta sonları oluyor. Genelde pazar günü o diyet bozuluyor. Yapılan araştırmalar da şöyle diyor. Kaçamak için en uygun gün perşembe günüymüş. En riskli gün de pazar günüymüş. Çünkü pazar günü yaptığınız kaçamakların sonu gelmiyor. O kahvaltıda bir başlıyor, uyuyana kadar artık tamam bugün serbest gün diyor, yenilip içiliyor. Ama perşembe günü genelde kaçamak yapanlar bu kaçamakları çok fazla uzatmadıkları, tek bir öğünde durabildikleri gözlemlenmiş. O yüzden kendinize bir ödül vereceksiniz. Bence perşembe gününü tercih edin. Pazar günü biraz riskli. Tabii kaçamak yapmak ya da serbest gün yapmak, diyette bir günü serbest bırakmak Diyette olumlu bir etki mi yaratıyor, olumsuz bir etki mi yaratıyor? Bu bayağı bir tartışma konusu. Çoğu kişi diyet yaparken bir günü en azından serbest bırakmayı isteyebilir, en doğal hakları. Evet, belki bir günü kendinize ödül olarak yapabilirsiniz. Ama riskli olan kısım ve olumsuz olan kısım da şu, yaşam tarzına dönüştürmeyi engelliyorsunuz. Yani amaç diyeti diyet olarak görmek değil de hani sağlıklı beslenmeyi öğrenmekse eğer, tüm hayatınız boyunca o sağlıklı beslenmeyi sürdürebiliyor olmanız lazım. Sağlıklı beslenme standartlarının çok fazla dışına çıkmıyor olmanız lazım. Eğer ki kaçamağı yine sağlıklı besinler içerisinde tutacaksak tabii ki haftanın bir günü daha serbest öğünler yapabilirsiniz. Ama o yaşam tarzına dönüştürme, o sağlıklı beslenme döngüsünü bozacak tarzda bir kaçamak yaparsanız eğer bu alışkanlığı tutturmakta gerçekten zorlanırsınız. Aman ona dikkat edelim. Diyete başlar başlamaz ben serbest gün hiçbir danışanıma vermiyorum. En azından vücutları bir süre alışsın, beslenme düzenleri bir süre otursun, kendileri ne yemeleri gerektiğini iyice anlasınlar diye belli bir süreden sonra serbest öğün ya da serbest gün verme durumu olabiliyor. Ama tabii ki o güne gelene kadar gerçekten diyet programlarına sadık kalmaları ve vücutlarındaki o güzel değişimin farkında olmaları, bunu devam ettirmek istiyor olmaları çok önemli. Şimdi neler kaçamaktır, neler kaçamak değildir aslında onları da çok iyi bilmemiz lazım. Yediğiniz bir pilavı tek başına kaçamak olarak görmenize bence gerek yok. Beslenme düzenine eklenebilir. Yediğiniz ekmek dilimlerine, ekmekleri ya da patatesi ya da işte kuru bakliyatı diyetinizde yazmıyorsa kaçamak olarak görmenize gerek yok. Yine beslenmenize düzenlenebilir ve eklenebilir şeylerdir. Gerçekten asla ve asla yapmanızı istemediğim kaçamaklar kızartmalar, asitli içecekler, glikoz şurubu içeren paketlenmiş ürünler, bunlar gerçekten kötü kaçamaklar. Hani evde bir pasta yapıp belki bir gün bir küçük dilimi, ay söylerken bile dilim söyletmedi ya, durdurdu beni. Pasta yiyebilirsiniz demeyi deneyeceğim. Evde yapılmış, içerisinde çok fazla şeker bulunmayan pastaları yiyebilirsiniz. Ama bunun da bir çözümü var. Artık günümüzde her şeyin sağlıklısı mevcut. Şekersiz pastalar var, şekersiz kurabiyeler var. Meyvelerle tatlandırılan şeyleri gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hatta bunu anlattığım bir videom da var. Şekersiz tatlı yapmaya çalışıp yapamadığım videonun da linkini bırakalım. Yine böyle diyetle ilgili, sağlıkla ilgili daha fit olmak için küçük öneriler almak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve merak ettiklerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Haftaya yine güzel bir konuyla burada olacağım. Görüşmek üzere.